Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, hatta şöyle yapalım. Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History ikide ki daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Milattan önce iki yüz dokuz tarihindeyiz ve şu anda Hun İmparatorluğu ile oynayacağız. Türklerin ilk devleti, yanlış hatırlıyorum değil mi? İlk Türk devleti Hunlar. Teoman'la kurulan Hun İmparatorluğu ile oynayacağız. Şu an göçebe bir kavmiz. Her şeyden eksiyoruz bak. Her şeyden. Ordu bak. Oo. Buradaki neredeyse kabileler falan var. Biz de göçebeyiz. Göçebeyiz lan. Ama biz Hazar Gölü'ne sınır yaptığımızda, şöyle ya da kocaman olduğumuzda ya da Çin'in tamamını işgal ettiğimizde göçebelikten çıkacağız tabii ki de. Göçebe olarak kalamayız. Başkentimiz burasıymış. yüz yirmi yedi eyaletliyiz. Yani Çinlerin yüz yetmiş üç eyaleti var. Ve bizden de güçlüler. Biz buraları kolonize etmemiz lazım. Şuraları komple Rusya'nın şuradan şöyle saracağız tüm dünyayı. Avrupa'ya kuzenlerimizi getireceğiz. Vasal bırakacağız. Tabii çok genişlersek. Burada Roma İmparatorluğu da varmış. Evet. Zorluklarım böyle. İlk defa efsane video oynayacağım. Klasik oyun hızı yüzde altmış, A I saldırganlık yüzde otuz beş, Asilerin gücü, Asilerden isyandan nefret ederim. Sadakallahu lazim. elli dokuz tane medeniyetten biri olan Hun Empire. Gelirimiz hiç fena değil. Ama buraları kolonize etmek için teknolojimizin sıfır bir olması gerekiyormuş. O yüzden yapıştır araştırma yapıştır. Araştırmadan başka zaten. Araştırmaya verdik mi zaten e, bizi kimse deviremeyeceğini tahmin ediyorum. Buradan her yere kolonize edeceğiz. Ede ede gideriz. Şimdi tabii ki de bizim rakibimiz Çinliler. Yani söylememe gerek yok herhalde. Çinliler tabii ki de. Ve dünyadaki tek Türk kavim biziz. Başka da Türk yok. Dünyada başka da Türk yok. Yok yok aga, başka da Türk yok. Şimdi turlarımızı atlayalım. İlk seferimizi Kore'ye yaparız büyük ihtimalle. Ama ben şöyle Çinlilere bir tane aslında. Aa gözetme. Aa yetiyormuş, tamam.
Ne? Çinliler bizim sınırda ordu tutmuyor. Tutuyormuş. Tutuyormuş tabii ki. Şuraya da bir tane inşa edelim aga. Çünkü büyük lazım yani, lazım. Uf. Uşaklarımızı Anadolu'nun kapılarını ta Selçuklu İmparatorluğu'na bırakmayacağız. Şu Selçuklu değil. O Selçuklu değil. Merak etmeyin, o Selçuklu değil. Onunculuğa düştük. Hiç sıkıntı değil. Ben şimdi teknoloji yatırımı yapacağım. Bence de yapmalıyız yani. sıfır otuz dört ne la? Ay, yağ gibi akıyor maşallah. Maşallah yağ gibi akıyor. Şuna bak. Aman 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 aman. Şu Maurya kim lan o? Döverim ha. altmış iki sıfır altmış iki teknolojileri var. Şimdi geçemeyeceğiz onları. Şimdi geçemeyeceğiz onları. Hemen teknoloji puanlarımızı şöyle maşallah. Kolonizasyon ücreti de alırız. Ha, ilk defa kolonizasyon şey kolonizasyon ücretine verdim lan puanlarımı ilk defa. Bu oyunu oynadığım sürece ilk defa verdim. Yanlışlıkla vermediysem. Oğlum hadi. Kolonize etmeye ilk biz başlarsak buralara biz güçleniriz aga. sıfır yedi teknolojimiz oldu. Çinlerden çok üstünüz. Çinlerden çok üstünüz. Tamam. Şu anlık şu kadar, bu kadar teknoloji yatırımı hiç fena değil. Tamam. Vergiler, mallar, yatırımlarımızı ayarlayalım. Sınırda alalım. Yani hepsi sınırda alalım şu anda. Hatta vergileri bir tık düşürebiliriz. Büyük bir imparatorluk olmamız lazım. Halkımızın mutlu olması lazım. Savaşlara katılım göstermesi lazım. Oğuz kabileme yol açmak için bizim şu Yesikler Kitler, Kitler diyelim biz buna. O tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ne demek istediğimi şuraya H koyarak anlarsınız. Kitler, e, Yeşkitler diyelim. Yeşkitler. Bunlar da Çin. Kin. Oğlum bir uf, çok istiyor ya. Sarmatlara mı savaş ilan etsek ha? Ya da bakt bakteriya güçlüymüş. Kardeş. Buradaki tek göçebe kavim biziz lan. Sübük.
Şuradan or... Ordum ha. Şuraya yok, gitmiyor. Birazcık tur atlayalım, ordu basımlarına başlayalım. İlk fethimizi yapacağım. Çüş lan. Öş lan. Hadi lan. Yavaş lan. O kolonize edebiliyor mu lan? Oha, edebiliyorum. Yapıştır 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 yapıştır. Başla oğlum, başla başla başla. Sar baba sar, yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Atla turları baba. Atla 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 atla. Yapıştır. Of, kolonize ediyoruz lan. Oy anam be. Oy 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 oy. Aman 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 aman. Bunlar büyüyor oğlum. Siz küçüksünüz la. Siz daha miniksiniz la. Siz daha veletsiniz oğlum. Bunlar fetih yapmadan büyüyen ilk Türk kavim. Her şeyin ilki önemlidir evlat. Beyler unutmayın ki her şeyin en önemlisi ilkidir. Buradan Sergen Yalçın sözümüzü de söyledik. Oo, biz bu ordularını top orduları buraya. Şuradan şeyin o oo. Şuradan şöyle bereketli toprakları alıyoruz ve denize iniyoruz. Denize iniyoruz. Bu güzel bir şey. İlk defa deniz denize inen ilk Türk kavmi. Hunlar. Hun Empire. Hunlar genişliyor beyler. Hun Empire deyip geçiyor, geçmeyin. Hun İmparatorluğu deyip geçmeyin aga. Bazen basamıyorum biliyor musunuz mu lan? Nüfus desen yok ki zaten. İstihdam edilebilir nüfusa bakalım mı be? Nasıl yok lan? En çok orada var. Ey maşallah, nüfuslara gel. Hey. Oğlum. Yapamıyorum bazen ha. Karakoldan basıyoruz.
Şuradan az çıkacak. Oradan da basalım. Şuradan da basalım. Şuradan da, şuradan da, şuradan da, şuradan da, oradan da, buradan da, tamam. Yeterli. Ben bu ordularla devireceğimi tahmin ediyorum. Şu son ordu da gelsin, tamam. Şimdi hepsini tek bir toprakta birleştirelim. Tüm ordularımızı ve ilk seferimizi yapalım. Çinlilerin üstüne mi gitsek lan? Dakika bir gol bir. Üf, hepsini aynı toprakta birleştireceğim. Şu karakolun alt kısmında birleştiriyorum tüm ordularımızı. Karakol. Acaba başkentimiz mi yapsak lan karakolu? Kral biz göçebeyiz möçebeyiz ama. Hani yani bizim sağımız solumuz belli olmuyor baba. Bizim sağımız solumuz belli olmuyor baba. Yani Dinim Empire oğlum, Dinim Empire. Şimdi şu topraklarımızda ordularımızı biriktiriyoruz. Sen de gel. O küçükler gelmese de olur. Onlardan hayır gelmeyecek. Bakalım ne kadar ordumuz. Evet, evet, evet. yirmi yedi bin ordu. Ay koçum. Direkt Çinlilerin üstüne gidebiliriz aslında. Çin Seddi'nin benzerini ben dikeyim mi? Yok oğlum, biz korkmayız lan. Şuradan Hazar'a mı insek? Şuna mı savaş ilan etsek? Hitler'e mi? Yes. Hitler'e mi savaş ilan etsek? Hitler'e savaş ilan edelim mi? Tüh lan, büyü bozuldu ya. Oo, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Az derecede bir ordu tutuyorlar sınırlarını, sınırlarımızda. Şuradan bir kale inşaatı yaparsak. Bu kadar. Adamlar arttırdı baba. Şuna oğlum o ne lan? Fetih yapamayacağız lan biz. Tamam, biz biraz daha kolonizasyon yapalım. Aga kimin aklına geldi Hun serisi yapmak? Kimin aklına geldi? Ay kimin aklına geldi? Alacak ülke yok oğlum. Herkes bizden daha güçlü ya. Yerleşin aga, şuradaki gölün etrafını sarın. Bu gölün etrafına yerleşin. Oğuzlar iki nokta sıfır A P K. Yerleş yerleş. Yukarı gittikçe orman olmaya başlıyor buralar. Tayga ne lan? Şuralar aslında daha verimli topraklar. Buralar daha verimli. Düzlük çünkü buralar. Ova lan buralar. Ova. Öyle tur atlayalım, tamam.
Rus cephesinde de Çin cephesinde de çok iyi ilerliyoruz kolonizasyonlarımıza. Bir kere daha denize inerek adımızı altın harflerle dünyaya yazdık lan. İşte bu. Alın size Hun İmparatorluğu lan. Gerçi Çin aşağıda kaldı. O, o, ama orası da Çin tamam. Tamam, orası da Çin. Şimdi biz bakteriyaya dalalım bence. Çünkü biz bakteriyayı devirdiğimiz anda yani seride çok büyük bir üstünlük kazanacağız. Tüm sınırlara on beş bin yaymak istiyorum. Hatta on beş binden fazla olabiliyorsa olsun abi. Yani şimdi de geldik istihdam edilebilir nüfuslarımıza. İstihdam. Evet. Bazen basamıyorum. O yüzden space'e basınca tur atlıyor ya. W space yapınca da hızlı hızlı basabiliyorum. Bu Conquers bir beşte ne güzel olurdu be. bir beşte direkt tam fullde çıkıyor ya çabuk. Çok iyi olurdu lan onda, tıkır tıkır tıkır. Keşke Conquers iki nokta birde de olsaydı. iki nokta sıfır zaten rezillik de. Bence biraz fazla hayal kırıklığıydı. Çin sınırlarımızdaki istihdama bak lan. Şuradan çıkan kaç ordu çıkar oğlum buradan? Evet be. Öyle dedik, nazar aldı bak, paramız bitti. Tamam, şimdi ordularımızı başkentte toplayalım. Hadi bu sefer başkentte toplayacağım hadi. Uzun sürsün diye. Uzun bir yolculuk yapsınlar. Kardeşim siz ata binmeyi keşfeden ilk kavimsiniz ya. Ata biniyorsunuz oğlum, hızlı hızlı gelin işte. Ata binerek gelin işte. Ata binen ilk kavim ya. Türk kavim. Oğlum şu anda video sıkıcı olmaya başladı lan. O ne lan, ne oluyor oğlum? Hani Fetih nerede? Fetih, Fetih. İstanbul'un fethi nerede ya hocam? İstanbul nerede hocam? Adalar nerede İsmet hocam? Hocam çok ordu bastık ya. Bırak on beş bini, biz tüm sınırlara elli bin bile yayarız. Çinliler. Turan taktiği uygulayalım size.
Oo lan yapalım mı lan sizce Turan taktiği? Aklıma bir fikir geldi bak. Şöyle mi dizsek orduları? Bak şöyle bak. Şöyle şöyle değil. Şöyle bir diziş yap. Amacımız şuradan Hazar Denizi'ne inmek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin Bismillah. Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Ya saldırı. Allah Allah Bismillah. Oh ordu da basmadı yarım akıllı. Perfect, perfect. İyi, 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 iyi. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Hatta burada tamam gitsin oğlum. Niye yarısı gidiyor ki? Şu kadar bak. Birazcını şöyle peşinden gönderelim. Birazcığı böyle gelsin. Aynen. Sırayı da bize verdi. İyi ki de peşinden göndermişiz. Çok iyi. Aga biz bunlara acımayız. Bunlar bizi durduramaz. Bunlar bizi durduramaz. Nokta com. Hadi beyler kayıp vermeden. Ya Allah. Bismillah. Allah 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 Bismillah. Mehter marşı söyleyin oğlum. Evet. Şşt, lan destur ver lan. Oğlum bak kayıp verdik ha. Fazla bir orduyla geldiler. Kayıp verdik. Şuraya şimdi şöyle bir saldırı deneyelim. Kaybettik. Kaybettik. Şuraya bir on bir binlik bir ordu desteği yapıyorum. Lan yarım akıllı. Gerizekalı ya. Siz savaşmayı bilmiyorsunuz oğlum. Siz bilmiyorsunuz lan. Savaş mamaş yapmayı siz bilmiyorsunuz. Siz dik git lan. Bir gidin oğlum ya. Öyle bir saldırı mı var ya? Kundüz'e ben gireceğim lan. Ben gireceğim. Birliklerimiz birbiriyle azim içinde.
Gündüz'e sen gir lan hadi. Hadi sen gir hadi Gündüz'e, hadi sen gir. Hadi Gündüz. Pundik hadi Pundik. Yeah Gündüz. Gündüz. Düz. Gündüz'e girdik la. Allahu Ekber be. Eyt be. Mehter marşı söyleyin. Yüz yıl öncesinden Mehter marşı. Allahu Ekber be. Eyt be. Koçlarım be. Eyt eyt. Gündüz. Pundik. Neyse hadi burada bırakalım. Hadi burada bırakalım videoyu hadi. Hadi en heyecanlı yerine bırakıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olun. Hoşçakalın. Bay bay.